Sana olan aşkım gerçek falan değilmiş.
Bu adam benim için bütün hayatını alt üst etti. Acaba onun hisleri gerçek olabilir mi diye bir sorsaydın.
Sordum. Onunki de aşk falan değil, hastalık. Sen de kaç kendini kurtar, arkana da sakın bakma yoksa asla iyileşemezsin dedi.
Üşürsen söyle.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu Çöp Adam dizisinde söylediği şarkıyla izleyicilerinden tam not aldı. Elçin Sangu başrollerinde oynadığı Çöp Adam dizisinde Ben Sana Aldanmam Yarim şarkısını söyledi. Performansıyla sosyal medyada gündem olan güzel oyuncu izleyicilerinden tam not aldı. Başrollerini Elçin Sangu, Engin Altan Düzyatan, Sedef Avcı'nın üstlendiği Star T V'nin yeni dizisi Çöp Adam dizide ilginç konuşma ve sahnelerinin ardından söz ettirmeye devam ediyor. Daha önce rol aldığı projelerde şarkı söyleyen Elçin Sangu bu sefer de Ben Sana Aldanmam Yarim isimli şarkını söyledi. Kısa sürede sosyal medyanın gündeminde olan oyuncunun performansı izleyicilerinden alkış topladı. Güzel oyuncunun sesi için insanın kalbine dokunan bir sesi var yorumu yapıldı. Bizden bu kadar arkadaşlar.